Germenicia Otel, Germenika dizisini sunar.
Sizi bitireceğim. Sizi bitireceğim.
Ne yaptık biz sana Metin ya? He?
Metin! Rıza gidelim dedi. Ben polis çağıralım dedim. Kabul etmedi onu.
Yazıklar olsun lan sana. Hem satıyorsun hem de yalan söylüyorsun. Puh! Şerefsiz. Metin! Bak kardeşim bak!
Hemen eve gidelim lan.
Polise mi gitsek lan?
Lan ne polis oğlum, ne diyeceğim polise? Hazine mi arıyorduk diyeceğim.
Hadi çabuk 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 ya. Ay.
Nasıl yaptın lan bunu?
Rüya oğlum bu rüya. Anladın? He?
Ben ağlamam. Ben ağlamam. Hiç kaçarınız yok. İşiniz bitti. Hem de hiç kaçarınız yok.
Bismillah. Ne yapacağız biz ya? Of. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum yine aynı rüyayı gördüm lan.
Ben de görüyorum lan aynı rüyayı kaç gündür. Bitireceğim sizi, bitireceğim sizi deyip duruyor bu manyak.
Sen nasıl görüyorsun ki rüyayı?
Seninki gibi işte aynısı.
Bitireceğim sizi, bitireceğim.
Ede, ben bir şey yapmadım. Rıza dedi gidelim diye. Burada benim bir suçum var mı?
Ee, adam rüyasında izletti bana. Sen satmışsın beni.
Kardeşim, montaj o montaj. Seni kandırıyor.
Bilmeyeyim. Kafam çok karışık. Bu rüyada hiç değilsin yani.
Evet sevgili Rüya T V izleyicileri. Bu rüyada da tarz... Canım onu bir indirir misin? Bir saniye o bumu indir. Bu rüyada tarz Rıza seçiliyor.
Lan ne acayip adamsın ya. Ne tarzı oğlum? Hiç aynısı olmasın anasını satayım ya. Hey yavrum hey.
Dedin ya aşkım, merhaba nasılsın diye.
Oho, yarım saattir heybeden anlatıyorum yani. Ben gidiyorum ya. Annem geç kalma dedi.
Dur aşkım bekle de ben de geleyim. Evin oraya kadar bırakırım seni.
E hadi gidelim o zaman.
İşe yaramaz gerizekalı.
Allah Allah. Oğlum üç gün önce arazi değil miydi lan burası?
Evet.
Lan ne ara dikildi bunlar?
Lan oğlum, doğru mu geldik acaba ya? Bak şimdi ben pek emin olamadım.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Tavuklar bile Maraş'taki inşaat sektöründen daha yavaş büyüyorlar. Öyle bir şey var yani.
Oğlum biz bence yanlış geldik ya. En iyisi birine soralım biz burayı. Pardon ya, bir şey sorabilir miyim? Burası bura mıydı?
Hayır, çok yanlış gelmişsiniz siz. Daha biraz daha gideceksiniz ileriye doğru.
Tamam biz gidelim o zaman abi. Aha. Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah
İyi günler abi,
Hadi gidelim.
Bu tarafa. Güle güle.
kolay gelsin.
Eskiden Kahramanmaraş'ı batıya bağlayan köprü, şu anda yol dışında kalmış, turizm ve kültür kalıntısı olarak misafirlerini ağırlamaktadır. on dördüncü ya da on altıncı yüzyıl yapısı olduğu konusunda değişik görüşler vardır. Yaklaşık yüz elli yedi metre uzunluğunda altı gözlü bir köprüdür. Kahramanmaraş'ın tarihi izlerini taşıyan önemli bir yapıdır.
Adam nasıl tarif etti ya burayı? Şuna bak ya.
Ne bileyim. Oğlum adam geri kafalıydı lan zaten. Tarif ettiği yere baksana. Sonuçta adam bin yedi yüz yıl önceki haritayı okudu. Ne beklersin ki?
Neyse kardeşim. Bir güzel serinliğimizi de aldık.
Aynen.
Hadi arayalım Metin'i.
Hadi bakalım. Şuradan başlayalım.
Ede, bir şey yok ya. Adam gitti. Gitti.
Metin ol Rıza.
Hala Metin diyor ya. Çelsiz gece kılıkladım.
Oğlum kaç gündür gerginsin diye bir şey demiyorum ama ben o ilk senaryodaki salak Ali değilim. Bunu unutma.
İyi be, anladık. Hadi yürü gidelim. Hadi.
Hele loy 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 güzel yarim esmerim loy. Hele loy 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 güzel yarim esmerim. Hemen ne basıyorsunuz be? Biraz izleyin. Sanata saygınız olsun.
Ana. Yetenekli misinize düştük lan.
Öyle oldu sanırım. Metin ne yapıyorsun lan sen burada?
Siz çok geç yatıyorsunuz. Ben de sizin uyumanızı beklerken arkadaşlarla eğleniyorum.
Lan oğlum senin şiven de gitmiş. İstanbullu olmuş lan bu.
Bu alemde böyle. Nasıl istersen öyle konuşuyorsun. Dünyadaki bütün dilleri öğrendim.
Bizi bıraksan da uyusak bu gece he?
Tamam lan. Gidin uyuyun. Ben de alay çekiyordum zaten. Ha bu arada beyler. Sizi bitireceğim. Sizi bitireceğim.
Ne yapacağız oğlum biz bu işi ya? Her gece rüyama giriyor Metin.
Oğlum ben de bıktım lan artık. Korkuyorum oğlum, anladın mı? Korkuyorum. Bu işi ne yapıp edip çözmemiz gerekiyor.
Bırakalım oğlum lan bu hazine mazine işlerini. Hep bunlar yüzünden geldi başımıza.
Bence de kardeşim. Bırakalım biz bu işleri. Bir tatile giderim. Ne dersin?
Kardeşim, Antalya'ya mı gidiyoruz?
Yok be kardeşim. Ne Antalya'sı? Ilıca'ya gideceğiz. Hem Ilıca'ya giderken yol üstünde Süleymanlı'ya da uğrarız var ya. Çok süper olur.
Haklısın Ede. Mis gibi kendimize geliriz kaynak suyunda.
Rıza hadi gidelim oğlum. Sinemaya gidecektik, unuttun mu?
Hangi filme gideceğiz?
Ya geçen gün arkadaşlar diyordu yeni bir film gelmiş. Çok güzel diyorlardı. Gidelim bakalım hadi bir.
Hadi oğlum o zaman güzelse bakalım.
Ee de ne zaman gidiyoruz Ilıca'ya?
Önümüzdeki hafta gideriz.
Ama de Ramazan ayına denk geliyor, ne yapacağız?
Orucu var ya, Ilıca tavasıyla açtık mı her akşam iftarı Ilıca'da açmak isteriz. Vallahi bak sana bunun sözünü veriyorum şimdi.
Oo bak şimdi çok merak.
O ne sesiydi lan öyle?
Vallahi ben de anlamadım. Kedidir zar. Ben buna çay süzgeci kılık.
Tatlım. Ama çekil, niye sürüyorsun?
Bak, bu da elimi indirecek benim.
Tamam oradan al.
Rıza seçiliyor.
Biraz sonra kahve isterim abi.
Buraların hakimisin, kendine emin bir şekilde dur.
Kayıt deyin de başlayayım ben de. Hadi lan. Ne tarzı? Lan ne acıdır? Lan ne acı? <coughs> Bir kere suçlu onu devamı geliyor.
Kaldır kaldır kaldır. Kaldır.
Emniğimizi de aldık. Hadi bak.
Korkma, kaldır.
Niye gülüyorsun?
Sen de güldün. Bu güldük ne?
Niye gülüyorsun? Anne.
Ben gerçek güldü zannettim. <laughs> Ne yapıyor ya?
Bekle ya.
O benim kınalı kız.
Son replik bak, iptal ederim seni.
Germenicia Otel Germenika dizisini sundu.